Bu marşın ardında bu topraklar için ölümü göze alabilenlerin teri, canı, kanı var.
Teri, canı, kanı var.
Her şeyin ateş kustuğu o günlerde, yüce dağların karlı doruklarında, istiklal sevdasının ateşiyle yanıp kavrulanların gönüllerinde bir istiklal marşı yatıyordu.
Bir istiklal marşı yatıyordu.
Bu düşünce hayata geçirilmeliydi. Bu millet bir istiklal marşı istiyordu. Ve yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi Hakimiyet-i Milliye Gazetesi.
Türk Devleti'nin ebediliğini, milli mücadelenin ruhunu
ve Türk'ün istiklal aşkını dile getirecek eseri
yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Maarif Vekaletinde kurulan bir heyet tarafından seçileceğini müjdeliyordu.
Bizim de bir istiklal marşımız olacak.
Yarışmaya tam yedi yüz yirmi dört şiir katılmıştı.
Bu şiirlerden birisi heyet tarafından beğenilip seçilir ve milletvekillerine dağıtılır. Beklenen marş daha doğmamıştı.
Marş ufukta, şairi sancılar içinde.
on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi, Hamdullah Suphi Milli Eğitim Bakanı oldu. Şüphesiz hepsi de çok güzel olan bu şiirlerde milli mücadele ruhunu bulamamıştı.
Şiirlerin hepsi çok güzeldi. Fakat tam anlamıyla milli mücadele ruhunu yansıtmıyordu. Yansıtmıyordu bu milletin acılarını. Yansıtmıyordu bu milletin esarete baş kaldıran özgürlük mücadelesini.
Yansıtmıyordu istiklal vadeden yarınlarını.
Milli mücadelemizin büyüklüğü oranında güçlü bir şiir. Gönüllere heyecanı verecek bir ses olmalıydı. Öyle bir ses ki gelecek nesillere her an o kutsiyet ve azameti hatırlatsın. Kalpleri heyecanla doldursun. Zira Anadolu'da yeniden doğuş yaşanıyordu. Ve bu şiirde bu doğuşun destanı olmalıydı.
Destanı olmalıydı Anadolu'nun. Destanı olmalıydı bir ulusun. Destanı olmalıydı gelecek nesillerimizin.
Öyle bir istiklal marşımız olmalı ki Anadolu'nun yüreğine nakış nakış işlenmiş olsun.
Mehmet Akif'ten başka kim milletin heyecanını dile getirebilirdi?
Bu marşı ancak Akif Bey yazabilir.
Bu marşı ancak Akif Bey yazabilir.
Düşer mi tek taşı sandın? Hani mi namusun?
Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun.
Sahipsiz olan memleketin bakması haktır. Sen sahip olursan Allah bakmayacaktır.
Ne hayasızca tehaşşür ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin.
Ölüm indirmede gökler, ölüm püskürtmede yer.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sunu bedim, onu çiğnetme dedi.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Millet için etti mi ordun sefer? Kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğsü vursun zafer, toprağa bir damlası boş akmasın.
Kükremiş aslan kesilir her nefer.
Yerleri yırtan sel olup taşmalı. Dağ demeyip, taş demeyip aşmalı. Sendeki coşkunluğa el şaşmalı.
Haydi biz evlat, uğurlar ola. Akif Bey İstiklal Marşı'nı yazabilmenin sancısında.
Odanın bir tarafına çekilmiş, elinde ufak bir kağıt, tefekküre dalmış. Ara sıra bir kelime yazıyor. Bazen altını çiziyor. Sonra tekrar yazıyor. Bazen saatlerce düşünüyor.
Sancılar içinde Akif, kolay değil destan yazmak.
Öyle kolay kolay yazılmıyordu. Bazen bir beyit üzerinde günlerce uğraşıyordu.
Zorluklarla yazılan bu marş, iman ve inancın ifadesiyle.
İstiklal Marşı kabul edildikten sonra dergahta samimi bir merasim yapıldı. Birçok mebus Üstad tebriğe geldi. O günler ne kutsal, ne mübarek günlerdi. Yaşamayan anlaması mümkün değildi.
Yaşamak, anlamaktır.
Ya öncesi, öncesi yok mu bu işin?
Olmaz olur mu?
Anlatılsın o zaman.
Düşman Sakarya'ya kadar gelmiş, Ankara telaşta.
Meclisin başka bir yere taşınması tartışılıyor.
Akif o tehlikeli anlarda bile sarsılmamış. Metanetini de kaybetmemişti.
Sakarya Savaşı'nın en heyecanlı gecesi. Top sesleri Ankara'da işitiliyor. Tetikte herkes.
Herkes tetikte.
Fena bir haber gelirse hemen hareket edilecek. Ama biri var, inançlı.
Telaşa mahal görmüyorum. Evelallah ona, onun askerliğine güvenilir. Ordumuz inşallah galebe çalacak. Buna imanım var.
Büyük taarruzla zafere ulaşıldıktan sonra Akif'e şiirindeki beytini sormuşlar.
Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu bir kehanet miydi?
Bu nasıl bir inançtır ki?
Mustafa Kemal'i kim görse zaferin doğacağına, eninde sonunda bizim olacağına inanırdı.
Yürekten inanırdı.
Bu marş bizim inkılabımızı anlatır.
Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur.
Türk milletinin en mahrem hisleri bile tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla.
Hürriyeti asla!
Hürriyeti asla!
Hürriyeti asla!
Bu demektir ki efendiler, Türk milletinin hürriyetine dokunulamaz.
Sonrası mı? Akif bütün Akif bütün varlığını
Devam et, devam.
Devam et.
Akif bütün varlığını ona harcar ve Taceddin Dergahı'nın ikinci odasında.
İstiklal Marşımızı yazar.
yedi yüz yirmi dört şiirle birlikte Mehmet Akif Bey'in İstiklal Marşı da basılarak milletvekillerine dağıtılır.
bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihindeki oturuma bizzat Mustafa Kemal Paşa başkanlık eder.
Bakanlık yapmış olduğu incelemede fevkalade kuvvetli bir şiir aramak lüzumunu hissettiği için ben şahsen Mehmet Akif Beyefendi'ye müracaat ettim. Biliyorsunuz bu şiirler için bir ikramiye vaat edilmişti. Kendileri ikramiye meselesinden çekindiklerini belirttiler. Bu şartla büyük milli şairimiz bize fevkalade nefis bir şiir gönderdiler. Diğer altı şiirle beraber sizlere sunacağız. Beğenmek, takdir etmek hususunda serbestsiniz. Ben seçimimi yaptım. Sizin görüşünüz benim görüşümün aksi de olabilir. Şimdi şiiri okuyorum. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten tek solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim kendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Bulursun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, kursun bu hayasız cihanı. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun sende hilal kuşudur ancak ebedi. Değmesin maviliğin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar bu şehadetlerin yiğidin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman meclide bin secde eder varsa başım, her cerihanlarıyla yumuşatır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden nakşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
O gün Hamdullah Suphi'nin tok sesiyle okuduğu bu şiir, meclis oturumuna Yazılanların tamamının alkışını aldı.
Arif Bey mahcubiyetinden erimişti. Alsancak'ın dalgaları istiklale susamış gönülleri heyecandan heyecana sürüklüyordu.
Milletimizin hürriyet ve istiklal yıldızının dünya durdukça parlayacağına bütün gönüller inanmıştı.
Hürriyet ve istiklal yıldızımız dünya durdukça parlayacaktır.
Oylama daha sonraki oturuma bırakılır.
Başkanlık kürsüsünde Doktor Adnan Adıvar oturmaktadır. Söz yine Hamdullah Suphi'dedir.
Halkın temsilcileri olan sizlerin huzurunda okunan şiirin yüksek heyetinin üzerindeki azami tesirine ben de şahit oldum. Burada yedi tane şiir vardır. Bakanlık bunları ayrı ayrı oya koysun. Hangisi tarafınızdan beğenilirse onu kabul edersiniz.
Tartışmalar tartışmaları izler.
Önergeleri başka önergeler izler.
Bu önergeyi kabul edenler, Mehmet Akif'in yazdığı bu marş büyük çoğunluk tarafından kabul edilmiştir.
Milletin ruhuna tercüman olan İstiklal Marşı'nı ayakta okunmasını teklif ediyorum.
Müsaade buyurunuz efendim. Bu marş resmen İstiklal Marşımız olarak tanındığından dolayı ayakta dinlememiz icap eder. Buyurunuz efendiler.
Hakkıdır, hür yaşamış bayrağının hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı için ayrılan beş yüz lirayı Mehmet Akif Beyefendi'nin almadığını, fakir çocuk ve kadınlara örgü örme işi için gelir temin etmek amacıyla kurulmuş olan Darül Mesai'ye bağışladığını açıkladı.
İstiklal Marşı Resmi Gazete'nin birinci yılında yedinci sayısında yirmi bir Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde yayımlanarak resmen yürürlüğe girmiştir.
Hürriyetimizin en kutsal, en aziz mihenk taşı olan İstiklal Marşımızın ışığı. Bayrağımızdaki ay yıldız parladıkça ebediyen bir meşale gibi yarınlarımızı aydınlatmaya devam edecektir.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim, gel seni tarihe desem, sığmazsın.
Ey gönlü hasret damlalarıyla kavrulan, ey dili vuslat kelimesiyle lal olanlar!
Ey yüreği altında, kefeni sırtında olanlar! Ey er oğullar, yiğit oğlu yiğitler, size binlerce kez selam!
Ey zafer ümidi ve ışığının bir parıltısı bile görülmeden akın akın ölüme koşanlar, günün en kahpe, en zalim silahlarına, göğsünden, alnından hedef olanlar, parça parça et olup dağlara, tepelere yağanlar.
Ey toprağın kara bağrında isimsiz bir çiçek gibi yatanlar! Ey çağın gelmiş geçmiş en büyük kahramanları!
Ey toprağın koynuna gülerek girenler, Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler!
Ey tarihin koynunda Türk milletine beyaz bir sayfa açanlar!
Ey ölüm pazarında can sergileyen canlar! Ayşeler, Fatmalar, Emineler, Yiğit Ahmetler, Mehmetler!
Akifler.
Selam olsun sizlere.
Ruhunuz şad olsun, cennet mekanınız olsun. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Çiçek bulamadım hocam. Bu Çanakkale toprağı hocam. Şimdi Şehit onbaşı toprağın düştüğü yer Çanakkale toprağı.